Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Helsinki'de beğendiğim mekanları gezeceğiz. Ve bunun için de ilk nokta olarak kahvaltı mekanını seçtim. Burada hep beraber kahvaltı yapacağız şimdi. Evet, burada da yazılı olduğu gibi burada bütün gün kahvaltı var. Yani günün istediğiniz saatinde gelip burada kahvaltı yapabilirsiniz. Ve burası sadece kahvaltı ya da yemek ya da kafe değil. Aynı zamanda burada ikinci el ürünler de satılıyor. Yani siz deyin vintage, <laughs> ben diyeyim ikinci el. <laughs> Şimdi içeri göstereceğim.
Şu an siparişimiz geldi. <laughs> Çok mutluyum. Şimdi size onu göstereceğim. Onu göstermeden önce açıklama yapayım. Şöyle burada kahvaltı menüleri var. İşte 20 euroya 2-3 çeşit bir şeyler seçebiliyorsunuz. Ama kahvaltı menüleri hafta sonu geçerliymiş. Ama yine de hafta içi şey varmış. Bu 3 tane yine bir liste var. Oradan hani 3 şey seçebiliyorsunuz yine aynı fiyata. Yani o da yine kahvaltı menüsü şeylerinden toplandı yani. Neyse, sonuç olarak böyle 3 çeşit bir şey alıp yanına da kahve, güzel bir menü çıktı. Göstereceğim şimdi. İçinde avokado, haşlanmış yumurta, domates, yeşillik, işte peynir falan bir şeyler var. Vejetaryen. Bu da buranın işte meşhur tatlılarından birisi. Hiç yemedim daha önce. Bilmiyorum, ilk kez yiyeceğim. Bu da işte smoothie bowl. Yani işte granolalı bir şeyler yani. <laughs> Bakalım. Bize afiyet olsun. Burası da ikinci el kısmı. Gerçekten güzel vintage parçalar çıkabiliyor ve genelde pahalı şeyleri de buraya koyuyorlar, camlı bölgeye. Gucci ayakkabı falan. 39,5 numaraymış, 420 euro. Tatlı bence. Her türlü şey var yani. Ayakkabı da var. Sevimli. Çok tatlı. Seviyorum böyle bomber ceketleri. Kürk zaten <laughs> favorim.
Burası bir de %30 indirimdeymiş. Burayı keşfedenler bana çok teşekkür edeceksiniz. Evet, Coach, Kemer, Burberry, Touch, LV, çanta. Sevimli bence. Bayıldım. Bazen burada Chanel, Fendi falan da oluyor ama şu an yok. Bayıldım sana da. 43 numara Balenciaga. Ama <laughs> gerçekten 50 gibi falan duruyor. 43 gibi değil asla. Daha önce buradan hiç alışveriş yapmadım. Ama genelde görüyorum yani güzel şeyler oluyor. Kaliteli olmayacağını zannetmiyorum. Çünkü bayağı büyük bir AVM'nin içinde. Ve burada gerçekten kaliteli mallar satılıyor. Genel olarak. Bir de burada bir bölüm vardı. Böyle gece elbiseleri falan da satılıyordu ama nereye götürdüler bilmiyorum. Evet, yediğim her şey çok <laughs> güzeldi gerçekten. Bu tatlı böyle poğaça gibi olan şeyin <laughs> içinde böyle acı bademli bir sos vardı. Sadece o çok hoşuma gitmedi çünkü acı badem sevmeyen bir insanım. Onun dışında her şey çok güzeldi bence. Gidilir yani. Ve hani 3 çeşit bir şey seçiyorsunuz ve 20 euroya geliyor. Gerçekten uygun yani Finlandiya için. Çünkü mesela tek bir şey yeseniz 8-9 euro falan tutacak. Ama 3 şey seçiyorsunuz artı yanına kahve. Bence iyi fiyat. Neyse, bu arada Bu girdiğimiz kafe alışveriş merkezinin içinde ama baya böyle hani Türkiye'deki Boyner gibi bir yer düşünün. Onun böyle bir anda reyonların arasından kafe çıkıyor. <laughs> Hani alışverişiniz bitmeden de girip oturup orada takılıp sonra alışverişe devam edebilirsiniz. Böyle burası farklı konseptli bir kafe olduğu için de sizinle paylaşmak istedim. Böyle. <laughs> Herkese merhaba. Bugün Finlandiya'nın en meşhur kafesindeyiz. Cafe Regatta. Şimdi size etrafı göstereceğim hemen. Burayı çok seviyorum. Özellikle kışın çok tatlı oluyor. Yazın da güzel ama kışın şöyle bir güzelliği var. Birazdan göstereceğim. Burada bir ateş yakma yeri var. Orası yani orada ateş yakılıyor <laughs> kışın ama yazın tabii ki yakılmıyor. Burası normalde deniz ama şu an buz tuttuğu için çocuklar eğleniyor. <laughs> Oraya da oyun şeyi yapmışlar. <laughs> Deniz buz tutmuş. Her kış mutlaka. Ve normalde hani 10-20 metre falan buz tutardı ama şu an sonunu görmüyorum asla. Sanırım buranın tamamı buz. Bu Helsinki ile Espoo şehri arasındaki deniz. Yani aslında burası denizden gelen böyle nehir gibi. Yani denizin devamı aslında. O yüzden böyle şey çok geniş değil, yani sonsuz değil.
Evet, buz pateni yapmak isteyenler buraya welcome'sınız. Evet, buradaki ateşte sosis ya vejetaryen sosis de varmış sebzeden. Hot dog, yani o da sosis zaten ama büyük boyuymuş. Bir de marshmallow eritebiliyor musunuz buradaki ateşte? Buradan alıp. Ay, bu çocuklar çok bağırıyor. Vegan seçenekleri de çok fazla. İşte buranın kafeleri maksimum bu kadar. Yani börek falan varmış maksimum. İşte sıcak çikolata, kahve, bu tarz şeyler.
Kun jotain tuotetta lähtee oikeasti menee, niin sitä menee siis niinku paljon.
Hot chocolate aldık ve ateş kenarında içiyoruz. Çünkü şu an Covid'den dolayı mıdır bilinmez. <laughs> Kapatmışlar. Take away var sadece ve dışarıda oturulabiliyor. Evet, şimdi akşam yemeği yemeye gidiyoruz. Buraya daha önce hiç gitmemiştim. İnternetten buldum ve gidiyorum şu an. Bakalım, umarım beğeniriz.
Kapı bile kılıç. Evet, şimdi restorana geldik, siparişimizi verdik. Burayı gerçekten çok beğendim. Bayağı farklı bir şey aurası var. Hani isminden de anlayacağımız gibi Viking böyle şeyli, temalı bir restoran. Sipariş verdik. Şöyle bir vejetaryen kılıcı diye bir şey <laughs> sipariş verdik. Bir de somonlu bir şey, bir menü, bilmiyorum. Bakalım gelince göstereceğim size de. Önden ekmek ve tereyağı getirdiler ama ekmek çıtır ekmek. Yani taş. <laughs> Ve su. Tabii ki Finlandiya'da suya para ödemiyoruz arkadaşlar.
Vejetaryen kılıcım geldi. Yanında da pilavımsı bir şey var. Bu da bir salata gibi bir şey herhalde. Bu da sebzeli bir şeyler, mantar falan herhalde. Bilmiyorum. Burada da böyle sebzeler. <laughs> Teşekkürler flaş için. Bu da balıklı, patates püreli, pancarlı bir şeyler. Soslu falan bir balık. Bu da böyle.